Sevgili izleyiciler, her sektörün nabzını tutan programımız Şehrin Nabzı bakalım hangi şehirde atacak?
Şimdi de yanımızda Arya Otel firmasının kurucu ortaklarından Adnan Atasoy var yanımızda. Öncelikle programımıza hoş geldiniz diyoruz. Nasılsınız Adnan Bey?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz Sakarya'ya, otelimize.
Teşekkürler. Öncelikle kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben e, Sakaryalıyım. E, bin dokuz yüz seksen doğumluyum. E, ilk orta ve lise öğretimimi burada tamamladım. Daha sonra istatistik bölümünü bitirdim. beş yıl boyunca Ankara'daydım. Ankara'da üniversite eğitimi tamamladıktan sonra Sakarya'ya geriye döndüm ve aile şirketinde görev almaya başladım.
Sizleri bu sektörde diğer firmalardan ayıran en belirgin özellik nedir?
Misafirlerimiz e, otelimizi, otelimize geldiklerinde kendilerini evlerinde gibi hissettiklerini söylüyorlar. E, otelimiz konum olarak şehrin tam merkezinde, her yere yürüme mesafesinde e, bulunuyor. E, bu bağlamda bütün e, Sakarya'nın, Adapazarı'nın merkezindeki ulaşım e, problemi yaşamadan istedikleri yere çok rahat ulaşabiliyorlar. Ayrıca e, otelimiz alan e, olarak üç yıldıza sahip. Fakat oda kalitesi ve içeride kullanılan materyal kalitesi olarak bir beş yıldızlı otel standardında. Misafirlerimize beş yıldızlı otel konforunu sunmaya gayret ediyoruz.
Adnan Bey, aktarmış olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz Sakarya'ya geldiğiniz için size ve e, Show Max ekibine. E, sizi tekrardan bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Programımız kaldığımız yerden devam ediyor.